Elbette ki bir mürşid-i kamilin gölgesinde insan yaşadığı zaman, ilmiyle amel eden bir Allah dostun gölgesinde yaşadığı zaman, sünnet-i seniye ile yaşadığı zaman evet takvayı elde eder. Muttaki olur. Muttaki olduğu zaman dünyada olduğu müddetçe cennet içerisindedir. Çünkü hemen hemen her gün bir zikrin halakasına girmiş oluyor. En az hatmeye girmiş oluyor. Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: İzâ marartum bi riyadil cenneti ferta'û. Kalu ya Resulallah ve ma riyadul cenneh? Kâle hilakuz zikr. Siz bir cennet bahçesi önünde geçtiğinizde siz de o cennet bahçesine otlanın. Hissedar olun, payınızı alın. Demiş ya Resulallah, dünyada cennet bahçesi. Evet, dünyada cennet bahçesi zikrin halkalarıdır. Bir yerde hatme oluyorsa o bir cennet bahçesidir. Bir yerde sohbet oluyorsa o cennet bahçesidir. Bir yerde ilim öğretiliyorsa, o ilim sohbetinde bulunuyorsa o bir cennet bahçesidir. Demek ki muttakin olanlar dünyada bile cennette yaşıyorlar. Her gün cennette yaşıyorlar.